Son dakika haberi, Filip Kostic Galatasaray'a transfer olmayı kabul etti. Juventus'tan büyük bir takviye geliyor. Casemiro ile yapılan anlaşma soğudu, ancak bunun yerine Filip Kostic Galatasaray ile kalıcı bir sözleşme imzalayacak. Birçok kiralık anlaşma yaptık ve artık kalıcı bir transfer, gelecekte daha az endişe duymamız açısından ideal olacaktır. Filip Kostic, Juventus'tan ayrılmak için birçok teklif aldı. Ancak hepsini reddetti. Hatta Fenerbahçe'nin yaptığı bir teklifi bile. Ancak Galatasaray'dan bir teklif geldiğinde Sırp oyuncu hemen kabul etti. Şimdi Galatasaray, Kostic'i önümüzdeki günlerde açıklayabilir. Bana göre harika bir takviye. Kostic, Juventus'ta sol kanatta orta sahada oynatılıyordu ve derinlikli oyunlar ve ortalar yapıyordu. Eğer Filip Kostic'in transferi resmen doğrulanırsa sizce iyi bir takviye olur mu? Aşağıya yorum yapın.